Merhaba, ben Rıdvan. 21 yaşındayım. Denizliliyim. Acıpayam ilçesinde oturuyorum. Kas hastasıyım. Hastalığımla mücadele ediyorum. Hastalığım doğuştan gelen bir hastalık. 9 yaşıma kadar yürüdüm. 9 yaşından sonra yürümemi kaybettim. O da beni çok şey yapmadı. Hani moralimi bozmadım. Hayatta kalmaya devam ettim. Fizik tedaviyle yani bu durumumuzu korumaya çalışıyoruz. Hastalığım biraz ağır. Bir de yeteneklerimle hayatta kalmaya çalışıyoruz. Ben hastalığımı takmak yerine hayata tutunmaya tercih ettim. Kendi başarımı, becerimi üzerinde yaptım, çalıştım. Resim yapıyordum. Resimle hayatta buldum yani. En sevdiğim şey resim çizmek. Yani hastalığımı takmıyorum ben yani. Hedefim araba mühendisi olmak. Yani şu an araba tasarlıyorum 8 yıldır. 8 yıldır bu üzerinde çalışıyorum. Hatta başarılı oldum tasarımlarım. Şimdi maketini hazırlıyorum. Şu an hedefi geçtim. Bu araba üzerinde çalışıyorum. Bu arabayı ben 2 yılda geliştirdim arkadaşlar. 2 yılda, hatta böyle bir model yoktu düne kadar. 8 yıldır çalıştığım araba üzerinde sadece tasarım çizimlerimi geliştirdim. 2014 falan. Yani akülü araba gelmişti ilk. O zaman çıkmaya başladım işte. Çok da çıkmıyordum ben. Annemle beraber geziyorduk. Şimdi artık kendi başıma geziyorum yani. Korkmuyorum. Dışarıda da yani kendimce hayatta kalabiliyorum yani. Gezmeyi seviyorum. Yani çok güzel oluyor. Çarşıya gidiyorum mesela. Çarşıya geziyorum. İstediğim yere geziyorum. Ya özgür hissediyorum kendimi bu arabaya binince. Engelli bireylerin tavsiyelerim. Yani onların da yani kendi yeteneklerini keşfetmelerini söyleyeyim. Yani bir keşfetsinler, hani hayatı tutunsunlar yani hayatın zorluğuna kapılmasınlar. Biz hayatta zor yaşayamayız demesinler. Yani hayatı mücadele etsinler. Hayatı karşı mücadele etmektir benim amacım.